Merhabalar dostlar. 21 Nisan 2025 seans bitince sadece bir tane hisseye arkadaşlar tedbir kararı geldi. Hemen tedbir niteliğini ve hisseyi anlatacağız ama gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar hisse yaklaşık 7-8 gündür sürekli yükseliş dibinde. Yani 3 liralardan baktığımız zaman 8 liralara kadar çıkarmış. 2, 4, 6, 8, 9 günde arkadaşlar hızlı bir çıkıştan bahsediyoruz. Bakalım tedbir kararı nedir? Sonra grafiğe tekrar döneceğiz. Şimdi 21 Nisan 2025'te haber geliyor. 18.49'da kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul AŞ BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu. Hemen habere baktığımız zaman ne anlatıyor bizim için arkadaşlar? Şöyle bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında MOB TL payları 22 Nisan 2025 tarihli işlemlerden 21 Mayıs 2025 tarihli işlemlere kadar brüt takas uygulanacaktır diyor arkadaşlar. İlgili payda hali hazırda uygulanmakta olan ve VBTS kapsamında önceki aşamalarda tanımlanan tedbirler de kredi işlem yasağı tedbiri brüt takas tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecektir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar brüt takaslı bir hisseyi sattığınızda aynı parayla tekrar yeni bir brüt takaslı hisse alamıyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar aldığınız hisseyi de tekrar aynı gün satamıyorsunuz. Bunu da özellikle belirtelim. Ve hemen grafiğimize bakalım. Arkadaşlar bakın hisse aslında bugün gün içerisinde tavan tavan giderken saat kaçtan itibaren 11'de tavana kilitledi arkadaşlar. 13.45'e kadar yaklaşık olarak 2 saat 45 dakika boyunca tavanda kaldı ve sert hareketlerle bir geri çekilme yaptıktan sonra günü 0.8 artıda, bakın artı 10'dan 0.8 artıda kapattı gözüküyor. Baktığımız zaman arkadaşlar hissenin düzeltme yapması gayet de doğal gibi gözüküyor. Olası bir düzeltmede arkadaşlar ilk desteğimiz bizim burada Bollinger Bandı'nın dış noktası olan, dış çizgisi olan 7 lira 26 kuruş bizim için bir destek. Ha, burada tutunamadığı zaman da arkadaşlar aşağıdaki en sağlam desteğimiz, gerçi artabilir hareketli ortalamaları bu 20 günlük hareketli ortalama olan Bollinger Bandı'nın orta noktası olan 4 lira 66 kuruşa kadar da geri çekilme olasılığı, buradan tekrar destek alma olasılığı var. Ha, hissenin bu kadar hızlı yükselmesinin sebebinde ne yatıyordu arkadaşlar? Çin'le olan işbirliği, tabii gümrük tarifelerinden olan kaynaklanan bir durum. Çinli firmalar ha demişler biz MOBTL ile iş yapabiliriz diye bir haber göndermişler arkadaşlar. MOBTL de bunu lop diye kapta yayınlamış. Ondan sonra hisse çıkışa başlamıştı. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.